Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere soslu, pırasalı harika bir börek yaptım. Dilerseniz e, bu tarifi nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak yoğurdumuz, bir su bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirkemiz. Üzüm veya elma hiç fark etmez. Hangi sirke varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Şöyle beş buçuk su bardağı unumuz var. Bir spatula yardımıyla hamurumuzu iyice toparladıktan sonra elimizle yoğurma işlemine geçelim. Malzemelerimi videonun altında açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Neyi ne kadar kullandığımı oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Böreğimizin hamurunu bu şekilde toparladım. Tezgahımızın üzerine aldım. Kasenin içerisinde hamurunuzun kıvamını anlayamazsınız değerli takipçilerim. Tezgahınızın üzerine alın. Bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı ununuzu ilave ederek bu şekilde hamurunuzu yoğurun. Hemen bezelerimizi yapma işlemine geçelim. Bakın. Hamurumuzun kıvamına şöyle. Gerçekten harika oldu hamurumuz. Kesinlikle bu hamurun yufkası çok güzel açılacak. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezelerimizi alalım.
Ceviz büyüklüğünde yirmi dört tane şöyle bezeme aldım. Burada şöyle iki su bardağı unum var. bir çay bardağı nişastamı unumun içerisine karıştırıyorum. Bu karışımla açacağım yufkalarımı. iki su bardağı una bir çay bardağı nişasta yeterli gelir. Mısır veya buğday hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Hemen şöyle unla nişastalı karışımı bolca bezemin üzerine döktüm. Merdane yardımıyla şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Yapımı kolay, gerçekten e, sosuyla, muhteşem sosuyla harika bir pırasalı börek. Denemenizi gerçekten kesinlikle tavsiye ederim. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere evde yapabileceğiniz az malzemeli videolar çekmeye çalışıyorum. Tarifler vermeye çalışıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde şöyle bezelerimi açtım. Hemen şöyle ara katlarına birer çay kaşığı, birer çay kaşığı unlu nişastalı karışımımızdan ara katlarına bu şekilde ekiyorum. Şöyle dört tane yufkamızı üstü üstüne bıraktım. Dörder dörder açacağız pırasalı böreğimizi. Gerçekten bu börek muhteşem sosuyla dört yufka dört yufka birden açılan harika bir börek. Akşam yapın, sabah pişirin. Şöyle ikiye katlayalım.
Hemen şöyle genişçe bir tabağımı aldım. Şöyle dörder beze yaptım yufkalarımı şöyle tepsimin üzerine aldım. Hemen üstü hava almayacak şekilde bir poşet yardımıyla şöyle geniş tabağımın üzerine örttüm. Kesinlikle e, yufkalarımızın üzerini kapatalım. Çatlama kuruma yapmasın. Bir on dakika diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar dinlendirmemiz yeterli gelir. Hemen böreğimizin muhteşem sosunu hazırlamaya geçelim. Gerçekten bu sos bir harika. Böreğe lezzetini veren bu sos. Hemen şöyle yarım çay bardağı yoğurdumuz, yarım çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı maden suyumuz, bir tatlı kaşığı mısır nişastamız. Pırasalı böreğimizi bu sosla yapacağız. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Hemen sosumuzu hazırladıktan sonra iç harcımızı hemen şöyle iki yüz elli üç yüz gram pırasamı ince ince yıkadım, kıydım. üç dört yemek kaşığı zeytinyağında güzelce kavurdum pırasamı. İyice pişmesini sağlayın pırasanın. Bir tatlı kaşığı salça kullandım. Biraz pul biber, birazcık da tuz attım. Şöyle bir kasede kuru peynir ekledim içerisine. İç harcımız da bu şekilde. İyice harmanlayalım. Hemen böreğimizi açma işlemine geçelim. Şöyle on dakika anca dinlendi. Bu kadar yeterli. Hemen bir tane alıyorum. Tabağımızı kenara kaldırıyorum. Şöyle merdane yardımıyla dört tane yufkamızı birden açmaya geçiyorum. Bu aşamada çok fazla nişastalı unlu karışımımızdan kullanmayın. Yufkanız kesinlikle yapışmayacaktır. Şöyle eğer çok yapışacak gibi olursa yufkanızı çok az serpebilirsiniz.
Kesinlikle alt üst edelim. Alttaki yufka fazla açılmaz. Üstteki yufkanız fazla incelir. Oradan yufkamız yırtılma yapar. O yüzden alt üst çevirerek açalım. Merdane ile açtığımızda hemen şöyle kenarlarına çok az bir un serptim ve oklavamıza geçtim. İlk defa hamur açacak değerli takipçilerim, dışarıdan almanıza kesinlikle gerek yok. Bir dünya para verip evde gerçekten harika şeyler çıkıyor. Çok da bereketli. Şöyle bakın, oklavaya sarın, yapacağınız işlem bu kadar. Bu taraftan sarın. Şöyle bakın, ortaya kesinlikle elinizi bu şekilde birleştirmeyin. Şöyle sadece kenarlarına. O zaman kenarları asla kırışmaz. Yufkanız düzgün açılır. Bu şekilde saat yönünde çevirdiğiniz zaman yufkanızın her tarafı eşit açılır. Ortasına eğer elinizi bastırırsanız kenarları kırış kırış olur. Bakın, ortasına kesinlikle bastırmayın. Zaten ortası kendiliğinden açılacaktır. Elimden geldiğince sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Hiç tereddüt etmeden bu tariflerimi deneyebilirsiniz. yüzde yüz tutan tarifler. Önceden denemediğim tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Kesinlikle. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce inşallah sizi sıkmıyorumdur. Sizlerin önerileri, yorumları benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Şöyle yufkamız yeterince inceldi. Sürekli e, oklavayla açarken bu işlemi uygulayın. Kesinlikle bu şekilde bastırmayın. Bu şekilde bastırdığınız zaman e, dört tane yufkamızı bir anda açtık. Pişerken yufkanız birbirinden ayrılmaz. Eğer bu şekilde açtığınız zaman yufkalarımız piştiğinde tel tel ayrılacaktır. Bir de bu böreği yapın.
Şöyle görüyorsunuz, gerçekten harika. Herkes sizden kesinlikle tarif isteyecek. yüzde yüz lezzeti muhteşem, harika bir tarif. Bu kadar açmamız yeterli gelir. Yufkamızı bu şekilde, dört tane yufkamızı bu şekilde açtım. Hemen açtıktan sonra şöyle ortadan dik bir şekilde ortasından kesiyoruz. Şöyle bir ince bir oklavayla, ince oklavanız yoksa kalın oklavayla da yapabilirsiniz. Bunu tüm ucuzlukçularca bulabilirsiniz. Bu oklavayı. İnce oklava şöyle hafifçe kırıştırıyorum. Şöyle hemen olduğu yerde açıyorum. Bu şekilde böreğimizin gerçekten içi harika pişecek. Bakın. Bu şekilde saralım. Şöyle hafifçe, şöyle hamurumuz hafifçe kırışsın. Bu şekilde içerisi böreğimizin daha güzel hava alacak. İçi dışı gerçekten harika pişecek. Hemen şöyle hafifçe kırıştırdıktan sonra yaptığımız şöyle sosumuzu, inanın bu böreğin lezzeti sosunda gizli. Şöyle bolca sosumuzdan ekleyelim. Ekledikten sonra fırça yardımıyla hafifçe sürelim. Zaten o yufkamızın her yerine geçecektir. Hemen pırasalı peynirli iç harcımızdan bolca dökelim ara katlarına. Kenarlarını şöyle hafifçe kıvıralım. Şu şekilde üzerini kapatalım. Hemen şöyle döndürmeye başlayalım. Bakın tekrar şuradan yapalım. Elimden geldiğince sizlere detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Hep aynı yönde. Şöyle bu şekilde gerçekten görüntüsü de çok güzel oluyor. Lezzeti de çok güzel oluyor. Bu şekilde iç harcı böyle arasını pişe pişe hava ala ala gerçekten harika oluyor. İç harcı da bir yumuşaklık veriyor böreğe. Şöyle karıştıralım.
Bu ucu bu ucunu şöyle birleştirelim, birbirinin içerisine koyalım ki böreğimiz nereden birleştiği belli olmasın. Bir tepsi böreğin tüm açılmış gibi olsun. Görüyorsunuz bakın. Yumuşacık, katları sayılan çıtır çıtır bir böreğimiz olacak. Bu şekilde devam edelim. Bu şekilde ortadan kesiyorum. Hemen kestikten sonra eğer ince oklavanız yoksa normal oklavayla da yapabilirsiniz bu işlemi. Şöyle oklavaya sarıyorum. Çok sıkı sarmayın bu aşamada. Şöyle hafifçe kırıştırıyorum. Bakın kendiliğinden açılıyor. Bu şekilde böreğimiz gerçekten çok güzel pişecek. İçerisine koyduğumuz sosuyla beraber inanılmaz lezzetli bir böreğimiz olacak. Günlerinizde, çay saatlerinizde gerçekten yiyen herkes sizden tarif isteyecek. Çok da bereketli bir tepsi, büyükçe bir tepsi böreğimiz oluyor az malzemeyle. Hemen şöyle elimizle hafifçe kırıştırıyorum. Şöyle sosumuzdan şöyle iki buçuk yemek kaşığı ekliyorum. Ekledikten sonra fırça yardımıyla şöyle bu aralarını alacaktır. Kesinlikle bu şekilde kırıştırdıktan sonra iç harcını bu şekilde kullanın, sosunu. Hemen kalan iç harcımızı neyi ne kadar kullandım açıklama kısmına yazıyorum. Gerçekten yüzde yüz tutan tariflerim. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz.
Şöyle iç harcımızın hepsini kullandım. Hemen uçlarını bu şekilde kırıştırıyorum ki iç harcımız dışarıya taşmasın. Şöyle lezzeti kadar böreğimizin sunumunun görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Değer verdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Sevdiğimiz insanlara sunum yapıyoruz. Lezzeti kadar sunumunun görüntüsünün de muhteşem olması gerekiyor. Şöyle bakın. Birini birinin arasına bu şekilde geçirin ki böreğimiz tek parça açıldı gibi gözüksün. Daha güzel olacak servis yaparken. Bakın. Şöyle hiç fark etmez. Birini diğerinin arasına geçirin. Şöyle tepsim otuz beş kırk santimlik bir tepsiye e, yapabilirsiniz. Tam bir tepsilik börek ölçüsü. Gerçekten harika. Bakın görüntüyü görüyorsunuz. Hemen asla malzemelerimiz artmıyor. Dediğim gibi önceden tariflerimi deniyorum. Güzel olursa sizlerle paylaşıyorum. Şöyle bakın. Bir yemek kaşığı kadar sosumuz ancak kaldı. İçerisine bir yumurta sarısını ekliyorum. Hemen böreğimizin üzerine her yerine sürüyorum yumurta sarısını. yüz seksen beş dereceye açtım fırınımı. Önceden ısıttığımız, kesinlikle böreğimizi sıcak fırınımıza gönderiyorum. Alt üst ayarda, fanlı ayarda böreğimiz güzelce pişinceye kadar, altı üstü kızarıncaya kadar böreğimizi fırınımıza gönderiyoruz. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. İnanın dinlenmesini bekleyemedik. Muhteşem sosuyla pırasalı börek gerçekten harika. Hemen şöyle kat aralıklarını sizlere göstereyim. Doku testini yapalım beraber. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Görüyorsunuz bak, kat aralıklarını görüyorsunuz. İçerisi yumuşacık, sosuyla, peynirli, pırasalı harika bir börek. Altı üstü güzelce kızarmış, dışı çıtır, içerisi yumuşacık, kat aralıkları belirgin. Gerçekten muhteşem bir börek. Şöyle tekrardan göstereyim sizlere.
İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Diğer sayfalarıma da göz atıp destek verirseniz çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.